Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir hileciyle kapışacağız arkadaşlar.
Hileci istiyoruz.
Bakın arkadaşlar, Mustafa Rabix on beş var. Kendisi birçok oyunda şu ana kadar hile yapmış. Kendisi on hile yaptığını söylüyor bizlere. Ee, evet, yanımızda Mustafa Rabix var. Hoş geldin. Bahset.
otuz yaşındayım. Emekli maaşıyla sanayide çalışıyorum.
Ankara Team'de, Ankara Team değildi Ankara.
Evet, evet, bir de Ankara Team'de teröristleri ve Suriye database'lerini boşaltarak veletlik yapıyordum. En son Ankara Team'de veletlik yaparken oradan bir abiden aldığım hile sayesinde hileci dünya ortaya çıktı ve her oyunda hile yapmaya başladım.
Başladın mı?
Başladım maalesef.
Ee, evet. Şu ana kadar hangi oyunlarda hile yaptığını söyleyebilir misin?
Ee, hemen sayarım. P U B G, Minecraft, C S, Apex ama Allah'a Allah'a sövdüğüm için sınırsız ban yedim oradan maalesef.
Apex.
<laughs> Apex'ten mi?
Sonra dosya gezgini, bu bilgisayar, çöp kutusu, masaüstü, ardından Brawl Stars ve Pokebeers adlı bir oyunda hile yapmak zorunda kaldım.
<laughs>
Lollipop, Lollipop.
Ee, Minecraft'ta hangi hileleri açtınız?
<laughs> Minecraft'ta şahsen yaptığım en iyi hile X-Ray'di.
<laughs>
Üstüne e, uçma hilem vardı. Creative'den istediğim her şeyi alabiliyordum.
Peki ya bunu
Bir de arkadaşlarımın e, arkadaşlarımın evlerini patlattım.
<laughs> bu hileleri yapmak için gerçekten uzun süre kod yazdınız mı? Çok uğraştınız mı?
Ankara Team değil.
Anka, Ankara Red Team'den bir tane abi vardı. İsmini tam hatırlamıyorum şu anda. Ona dedim ki ben kuzenimle iddialaştım.
<laughs>
Bana hile verebilir misin? O da en sonunda bana bir tane hile vermişti. Onun sayesinde şu anda hileci dünya maçı açık
Çıktı mı?
çıktı.
Ee, Valorant'ta hangi ranka çıktınız?
En son Radiant'tım. Avrupa'da top bire yükselmiştim ama sonra Riot beni fark edip banlamak zorunda kaldı.
Kaldı mı? Peki ya P U B G'de hangi oyuncuyu yendiniz?
Feris denen bir dangalak vardı. En son onu öldürmek zorunda kaldım. Kolay bir yol, lokmaydı aslında.
Kaldı mı?
Sonra gitmiştim, Mitrein adlı bir oyuncuyu ghostlamıştım. Wallhack vardı. Ama sonra o oyuncu nedense bana kırmızı at, kırmızı at, bunun ismini alın, yazın bunu.
<laughs> Demiş miydi?
Adminlere atacağız demişti. Yani niye öyle yaptı hiç anlamadım ama gerçekten çok üzücüydü yani. Ben ona ne yaptım hiç anlamadım.
Anlam veremedim mi?
Veremedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük kendisi büyük bir hileci.
Buradan Mitrein adlı dalyarrağa da seslenmek istiyorum. Kırmızı at olarak senin peşindeyim. Seni hala unutmadım.
<laughs> Düşünsene, biri izliyor videoyu, sana Mitra'yı da gönderiyor bo bağış olarak falan. Adam var, adam var.
<laughs> Kırmızı at. Kırmızı at kardeşim neredesin?
Ben kırmızı at değilim bu arada Mitra'yın. Ya, ya ben mi kırmızı atım, o, o kırmızı at değil. Ben hiçbir zaman seni ghostlamadım, bunu bil.
Yalancı. En son ghostladığını kendi kayıtlarıma bile aldım.
Öldüm.
Ölüyorum ölüyorum, yardım edin. Hileci yardım et.
Nerede adam?
Önümde de ben şu an işaretleyemedim.
Hemen hemen duvar arkası vuracağım kardeşim. Sabırlı ol. Koşuyorum.
Dört kişi girdik ya biz, doğru. Ben de ölmesini bekliyorum.
Kardeşim hilem çalışmadı, kusura bakma.
Aa ya, e, Mus sen niye bizle oynamıyorsun? Volor ikide biz gözükmüyoruz mu?
Gözükmüyorsunuz valla ya.
Öl. Mustafa evet, hilecinin yanına gidiyoruz. Hilecinin e, e, bo, hile mi bozuldu?
Karşıdakinin hilesi daha güçlüymüş.
Kaçta hile mi var? Emir iki, iki tane dört x attım.
Evet. Ee, oyundan çıkacak mısınız? Ya ben Mehmet'i trolleyeceğim ya. Of, böyle zevkli olmuyor oyun.
Mus seni kaldıracağım ben.
Ya kaç saat bekleyeceğim ben?
iki dakika maksimum. Ya o kadar değil de yedi dakika bile beklemişsin, iki dakika herhalde. Bilmiyorum ki.
İyi ben A F K'yım.
Hayır. Röportaj yapıyor.
Su içeceğim.
Ha suyunu bebeğim.
Kaldırıyor kaldırıyor. Ha muz.
O açıkta kaldırıyor mu? Smoke bile atmadım, o kadar güvençliyim.
Burada. Üç tane S L R mermisini ölmüyor ya.
Kaç dakika var? Oha, <laughs> altı buçuk dakika var.
İşaretlediğim yerde adam.
Arkadaşlar kendisi büyük bir hile kullanıcısı. Ve hileyi kaldırdık.
Report diyor.
Evet arkadaşlar. Kendileri pusucu. Ee, yanaklık var.
Yaraklık mı?
Evet.
Kardeşim yeniden doğma hilesini mi açtın?
Evet, yeni doğma ile beş dakika sonra doğacağım. <laughs> Emir gel rushlayalım şunları ya. Ölürsek ölelim gel. Adam var. Ya o ne? Hile. Ya gerçekten hilesi güçlüymüş. Emir C C basarken öldüm. Yani C, yani C'ye basarken video çıkacağız şimdi. Koş koş, onlar birbirine çalışıyor, koş. Boş ver onu. Koşuyor.
Mehmet Ali Mehmet. Mehmet orada adamlar var. Aa ne?
Evet. Yani ben var ya C'ye basıp duruyordum yani bir anda adam bir sıktı kafama geldi, şanslı vallahi.
Yalan.
Arkadaşlar kaskımın bir canı kalmış, bu tam bir hileyle alakalı bir durum. Kaskımı çıkartayım daha korunaklıyım yani.
Maalesef.
Kaskımı geri ver.
<laughs> Öyle mi? Bak çıkarsam daha rahat olur, kafam başımdaki ağırlık gider.
Adam gözümün önünde öldü.
Hayır ediyor. Burada kaskını kırabilsek güzel olur var ya, adam böyle sıkıp şu kaskını kırsak. Kaskımı geri ver bakalım.
İşaretlediğim yerde adam var. Aa, acil kurtarma. İşaretleyelim mi?
Mus geliyorsun sen dört dakika, ne hissediyorsun?
Onu sakın çıkma.
Oğlum bu kadar uzun sürüyor ya. Ben çıkıyorum çıkıyorum.
Hayır çıkma. Mus vantilatör zorlukta mı bilgisayara?
Hayır.
Doğrult.
Çalışmıyor ki, ben Opera'yı kapattım.
<laughs> Opera her şeyi durdurdu mu? Tabi otuz tane S K açık olursa. Nerede? Öldü mü?
Ne yapıyorsun burada benim? Öldü.
Hayır seni. Max pusucu işte. Aa bende varmış altı x.
Halat var diye. Halat var bir şey. Susturucu K N T var burada.
C dört neyse ben açıyorum.
Susturucu K N T.
Arkadaşlar stadyumu temizledik hileci sayesinde.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki de ben olmasam, ben olmasam asla yapamam.
Evet arkadaşlar.
Sen olmasan yar. Sen olmasan yarrağı yediydik. Burada iki kişi de olmuyorsunuz.
Arkadaşlar hileci bizi korudu. Oha, Arap bombasıyım. Her çeşit bombam var.
Biliyoruz onu. Söylemeye gerek yok.
Hatta bir tanesini Emre Rabix adlı oyuncu atacağım, kusura bakmasın.
Ananı <laughs> hayata döndürmek için ne?
Bakayım.
Bir saniye içinde kaldırıyorum şu an.
Şey değil mi işte o benim? Silah yerine alıyorum.
Hayır.
Bakayım.
Diyor ki ma bak beyaz
Aldın mı? Ay bebeğim, onu ilk defa hayatı dirim. Bir saniye daha sen al sen. Önden gidenler almasın. Önden gidip ölenler özür. Arap bombası gibiyim ben.
önden gidip mal mal ölenler almasın. Arkadaşlar Mehmet'i götünden sikeceğiz şimdi.
Aa! Ala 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 ala.
Senin o annen boşaltılacak.
Nerede?
Sıkma bunları siktir.
Benim tepeye desene, ben de yere bakıyorum.
Görmedim ki adamı.
Hay seni.
Abi ben poster. Birini daha mı düşürdün lan?
Hayır, yerdekini öldürdüm. Üzülme. Arkadaşlarım. Hile kökleyicisi iki dakika sonra geliyor.
Arkadaşlar.
Burada beş elli altı lazım bana. Ha, varmış.
O var burada.
Oo, flashlarla seni S'ye attım.
Q B S kullanıyor ya. Q B S kullanamıyor ki.
Nerede?
H S yemişim ya.
Gelmiş musun?
O sis attı arkadaş. Aa. Arkadaş nerede?
O bayağı önce attı. Aa gördüm arkadaşım. Şurada. Ara sıra kafasını gösteriyor. Sen rastgele mi sıkıyorsun?
Evet. Ya adam aşağıda atladı.
Nerede?
Sesi geliyor. Yerden.
Bak buralarda bir yerde çıkar. Sağ, bizim olduğumuz yerin sağ tarafından geliyordu ses.
Mus.
Nedir?
<laughs> Mus geliyorum bir dakika neyse diye.
Aa tamam, tepede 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 duydum.
Ben çıktım ki.
Öldürürüm.
Sen misin lan tepedeki?
Hay seni. Ya bu ev ne pusucu bunlar ya. Anca bak bizi savunmaz. Aa!
Nereden sıkıyor lan?
Tepede tepede. Tam muhtemelen tepede yani, görmedim de. Tepededir. Bir hep çık beni ya. Şimdi tam tersine geçecek değil mi?
Nereden sıkıyor?
Göremiyorum ama. Bir hep çıktık yaptı kesin. Şuradan bir yerden sıkıyor, benim acı görüş açımda değil.
Burada. Burada. Kesinlikle gördüm.
Ha gördüm. Baksana bak şimdi yer değişecek değil mi Hepçik? Şuradan tepeye çıkalım.
Adamın kafasına atlayıp yumruklayayım mı?
<laughs> Zımırıkta bakın.
Çıkartmayız ki onu.
Kaçtı mı o? Kaçtı bence var ya. Düştü beni bir.
Yat.
Mini çok iyiymiş bu arada. Ben mini main'im bundan sonra Feris gibi.
Güzel.
Benim çok düz gidiyor, çok efsane gidiyor.
Şey mi var onda?
Aa!
Aha.
Bu da mı tepede? Aa! Bu yerde muhtemelen ama bilmiyorum. Oha bu çok şey. Açısı çok iyi. Nerede?
Anlamadım ki. Yerden mi sıkıyor? Anasından mı sıkıyor? Tepede olmadığı kesin.
Aa benim kill geldi.
Must atlıyor mu? Bebe bize atlıyor.
<laughs> Hileci uçuyor.
Hoppa, hadi bakayım, siz ezikler uçamıyor musunuz?
Nereden sıkıyor bu adam ya? Mus adam ha gördüm galiba. Yo. Bir kere daha sıksın alev, alev gizlicisi yoksa.
Bebesini beberim ben. Gördüm şurada.
Nerede? Ha.
Must ölürsün sen orada. Aynen oradakini lootla lootla.
Tüm silah mus full sağ tıkla yani tüm malzemeleri alalım. Bir tane bile malzeme bırakma ondan. Hızlı.
Oğlum nerede ki sandığı? Yok ki. Sandığı yok ki.
Full hepsinin sandığı tepede yani. Tabii ya, oralarda da vardır da.
Yok ki burada hiç sandık.
Emir senin işaretin yer diyor. Adam yok. Kaçtı ve beni.
Sağ tarafında. Bakıyor hala.
İşte bakıyor ya, gördüm. Bana vuruyor ya.
Bomba sallasın.
Orada bomba yetişmez, yetişir de. Pro olman lazım yeterince. Neyse. Aa bakıyor.
Ben bomba atacağım abi, yetişir.
Başka yerden yedim.
Oo, çok iyi attım var ya molotofu. Yanmaz.
Arkamdan yedim, arkamdan, arkamdan.
Muz sıkmıyor mu?
Hayır.
Benim silahım milahım yok ki.
Nasıl yok muz? Emir adam burada.
Hepsi, hepsini tek seferde nasıl?
Aa.
Adam şurada bak, şurada.
Nerede?
Bombam da yok adam. Önce önümüzdekini bir öldürelim ya.
Nerede adam, işaretlesene.
İşaretledik ya amına koyayım.
Hayır sen yeri yani orada. E tepemizde adam var ya işte. Mus sen neredesin?
Tepedeyim.
Gel rushlayalım şunu Emir ya.
Oğlum M yirmi dört diye rushlayalım işte.
Evet gel. Ben rushladım. Burada.
Sesi duyuyor musun abi?
Duymuyor musun? Belki de flash atayım da alalım. Buradaydı en son. Ghost atışı yapıyor ya.
Pardon. Pardon.
Hay seni. Bir saniyede kaldırdı ya. Aa beş öldürme oldu bana. Bana on iki kill geldi.
Bilmem. Al boost bıraktım boost.
Alev gizlici attım, yanaklık attım. Hot kablosu aldım. Kit lazım bu arada benim. Sıfır yok, bir kitim var.
Bende sekiz tane var ya.
Hay seni, hay seni, hay seni. Yelek al alacağım şuradan.
Must in aşağıya. Öldü ya, kit bas.
Burada adam vardı değil mi? Ölmedi o.
Evet. Gel Must gel, bizde takıl.
Emir ka- Evet bu sefer bizle birlikte duruyor.
Var mı?
Biz fark etsek beraber oynuyoruz değil mi? Tamam hatırlıyorum, bir tane Battle Royale oyunu vardı.
Ha ya yine oğlum muhabbetini yapacaksın.
Bas.
Öldürürüm
<laughs>
Değil.
bak var ya seni.
Bas.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hileciyle maç atıyoruz.
Hileci olarak geri döndüm arkadaşlar. Elimde bir tane mini var.
Başka neyin var hileci?
Emir acaba
Avuk var.
biz ölmedik, çok iyi bir şekilde buraya şey yaptık ya Emir. Sen kaç kill'in var şu an?
Benim biri öldürme, iki asist.
Hay seni. Emir bak toplam altı kill'de buraya temizledik. Acaba şey mi? Musluğun level az ya, çöp adamlar mı geldi? Hızlı mı?
Ben hileciyim kardeşim.
Bence çöp,
Bana hileci, hileci adamlar geldi.
çöpe benzemiyorlar ama.
Evet aslında yani skinsiz de değillerdi. Ama ne bileyim level de düşük olabilir.
Gidelim, bir tane araba bulduk, gidelim hadi.
Mustafa biz, biz nadiren birinci oluyoruz Emir'le. Onda da karşı çöpler gelince birinci oluyoruz yani. Değil mi? <laughs>
Mus bir gelsene sana hediyem var bir gel.
Ne diyor? Kayseri diyor.
Hay seni. <laughs> Evet.
Evet, sana bir hediyem.
Ya Muz yapma abi. Muz, bak bu maç ciddi Must. otuz altı Kars bu arada, otuz altı kişi var üstümde.
Ulan şey Mus gel X'e bas, elinle bırak silahı.
O, Kars'tan izleyenlere buradan öpücük atıyor üzdümü.
Oha.
<laughs> Sert mi oldu?
Ohohoho.
Arkadaşlar hileci. Must adamlar nerede? İşaretlesene yerini.
Ee, hemen kardeşim.
İşaretle bakalım.
Kardeşim deme, ananızı derler sonra alırsın.
Bak bir tanesi tam şurada.
Nerede?
Şurada yüzüyor.
Oha ya yakındakilere göster, uzaktakileri ben ne yapayım?
Bir tanesi şuraya pusmuş ha.
Aa burada adamlar. Burada burada.
Nerede kardeşim? Şurada değil mi? Şurada, şurada.
Arabada gidiyor. Ya çok kötü oyun. İkisine de vurdum bu arada. Geliyor. Uzaktan da sıkan var ha.
Şuradan şuradan. Hayır o ağaç var. Gel.
Ee, orada başka var mı?
O arabadakiler durdu durdu. Arabadakiler durdu.
Nerede durdu?
Ee, sol tarafımızda hemen ağacın yanında köstelediler.
Dibinde mi? Nerede ya?
İşaretleyeceğim bak şurada.
Ha.
Adam ağaçta. Çıkalım bir alandan. Koşun koş koş koş.
Bu adam hareket etmiyor arkadaşlar şu an.
Mus gel Mus. Mus.
Aa, şey var benim uzatılmış hızlı çekim istiyor musunuz?
Yo. Hadi hadi alan dört vuruyor.
Ne bileyim.
Koşun.
Hay benim başıma beş yiyeceğiz. Kaç kitin var?
sekiz.
Hay seni üç tane at üzdü mü?
Atarım da alandan bir çıkalım.
Benim iki kitim var.
Ee,
Adamlar umarım görüp sıkmaz.
Benim oyun bitmiş ya. Muz, muz da oyuna gelene kadar oyun bitti değil mi?
<laughs>
ölüm de şeyi dostum.
Oha çok fena vuruyorlar.
Güvenim, sakın durmayın. Alan uzakta, alan çok uzakta.
Oha üç kişi atlıyor ya, sakın sıkma iş.
İki, üç kişi atlıyor ya harbiden.
Emir kit atsana benim üzdüm.
Oğlum benim olduğum yerde araba vardı. Biz arabayı niye almadık ki?
A- alsaydın ya. Öldürür
E siz direkt Emir koş dedi.
<laughs> Dedi mi?
Ben koş arabayı alıyor mu?
Ya benim sen bir izleyecek videoyu ortasına alacak bir <laughs> kalın sesli bir veletle oynuyoruz yani.
<laughs>
Hiç biz işte şey yapmıyoruz ya, böyle sinir olup böyle kapat falan demiyoruz, oynuyoruz baya.
Koşun, koşun, koşun. Solda araba var, araba var, araba bak, araba gidiyor.
Sıkmayın sıkmayın. Alan uzak. Birinci olursa oha Grozalı birileri var. Elevatory yeni düşmanımız. Üzdü mü?
Emir var beş elli altı Mus beş kaç tane beş elli altı var?
Ee, bana anca yetecek kadar var.
Mus at bana.
Oğlum yüz kırk tane var sadece.
Tamam at işte kırk tane. Üzdüm.
Ya sana ne?
Aa adamlar var. Araba var yani. Üzdüm.
Adamlar var zaten, bu evden çıktılar ya.
Aa o arabayı sıkmayın sakın.
Oğlum burada şeyler var. M üç kişi atladı.
Groza mı?
E, ele, evet Grozalı burada.
Bebeği yedik o zaman. Arabayı alıp kaçsak mı?
Olabilir. Gelin alalım. Gelin alıp kaçalım. Gel gel gel. Mus gel gel gel, hızlı gel binelim. Bekle, ses çıkarma. Binme, ses çıkarma. Cross kal sadece.
Groza'mış ya.
Mus gel. Bin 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 bin.
Operasyon mu? <laughs> Mus bacağını bebeğim. <laughs>
Önümüzde de araba var.
Ay benim. A- arabaya sürüyor. Takla atıyor. Vurdum biraz. Niye alanın içine girdin? He. Üzdüm. Ay yapacağın iş.
Senin anan araba.
Mus kasaya şey bıraksa Mus kasaya beş elli altı bırak kasaya. Tava bas.
Hava bas Mus, hava bas.
Çok çok az beş elli altım var. Sakın yere atma bak. Güzel sürükle boşa. on beşini öldürürüm. Mus on bandaja atabildiğin kadar mermi at.
Bu saatten sonra koşsak mı?
Bak şunu tak bu silahına.
Koşsak mı?
Bir de şunu al Mus. İn in in. Bırak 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 arabayı.
Var ki, var ki bende göt.
Emir arabanın kasasında güzel bir şeyler var ha.
Oğlum arabayla devam etsek ya işte tüm
Biz
Oğlum yeri, yeriniz
yolu.
Biz çok kötü yerde, kaya yok mu burada?
çok güzel.
Çok bebek bebek gibi açız şu an.
Hayır olsa. Oo şurada araba var, şurada araba var.
Kaç kaç aşağı in aşağı in aşağı in. Şu kayaya saklanalım.
Şurada yükseklik, yükseklik avantajımız var ama.
Tamam da biri sıkmaya başladığında ne yapacaksın?
Ağaca sak.
Gel bence gel, orası çok tehlikeli. Aa yakında adam var.
Aha, aha.
Nerede?
Öldü, tamam öldü.
Ay sen ay sen ay sen.
Şurada.
Çok iyi yerdeyiz de. Aa araba geliyor.
Bizim arabayı kim aldı?
Aa bizim araba birisi aldı geliyor. Adam kaçmaya çalışıyor ya.
Oğlum direkt bize etseydi ya.
Ezemedi, beni ezmeye çalıştı da ezemedi. Adam patlayacak patlayacak.
Arabayı, arabaya.
<laughs> Nedir? Ay ay. <laughs> Mus mermim bitti, mermi at.
Araba geliyor.
Ye- hiç mermim yok bu arada, hiç.
E, çöpsün.
Ay ay ay.
Öldü.
Mermi getirdi ya. Oh be.
Oğlum beş beş şey yok mu? yetmiş iki. beş.
Geliyor.
Yukarıya doğru, yukarıya. Ben dedim yukarıda kalalım diye.
Yani orası tehlikeli bak, burası bence iyi.
Bu arada o ilk arabanın olduğu yerde adamlar var işte.
Ha. Evet.
Bekle sıkma, bekle bekle, ben görmüyorum. Şu an yerimiz iyi de.
Çok merak ediyorum. Adamlar mı çok yoksa biz mi bu eli oynayıp da şey üzümü? <laughs> Ben adamlar çöp ya yine. Moralimi düşürüyorum ben de.
Yalan yalan. Benim olduğum maçta herkes iyidir.
<laughs> Adamlar var benim evim.
Uzaklaşmayın çok. Çok uzaklaşmayın. Mermi arıyorum.
Evet ben, ben uzaklaştımdır. Aa, drop düştü önümüze.
Biri sıkıyor.
Hepsi benim beynime yeter, siktir git.
Nasıl da drop'a koşuyor Muz?
Biri sıkıyor bu.
Hayır.
<laughs> Ya ben Mus'u sıktım ki.
Yukarıdan sıkıyorlar.
Ah! Üzdü mü?
Dedim ben yukarıdan.
Safe değil.
Öldü.
Hay sen hay sen hay sen. Ben çok fazla canım gidiyor benim. Kaç kez düştüm ben? Bir kez düşmedim mi?
İki.
Bir buradan.
Drop'ta.
Hayır.
Oha.
Aynı yere sıkmaz herhalde.
Oha.
Üç seviye yelek mi korudu seni?
Evet.
Mus ne çıktı?
Ya iyi gidiyor.
Hile mi?
Kaldırsana ya.
Smoke var mı?
Yok. Yok kalmamış. Mus smoke atsana buraya.
Mus smoke'a da acil bebi yiyeceğiz biz. Bebi yedik.
Alttan sıkıyor ya.
O Mus değil mi abi? Mus değil o.
Hayır.
Ya. Hala arkada adam mı var gerçekten?
Hayır senin bebekini Hayır.
Gerçekten hala arkada adam mı var ya? Çok arada kaldık ya.
Gerçekten yani. Adam üç seviyeymiş bu arada. üç seviye yelek.
Soldakinin canını bayağı az bıraktım. Ben soldakini ilk görmedim. Sonra gördüm. Sıkmaya devam ettim.
Üzdü mü?
Üzdü. Musta.
Ne bileyim, adam adamlar mı çok iyi ya adamlar mı çok kötü yoksa biz mi çok iyiyiz?
<laughs>